Yüce Allah'ın Rezzak sıfatı bu akıntılara bağlı olarak ekonomik kullanımların çeşitlenmesi ile tecelli eder. Örneğin sıcak su akıntıları şehirlerin gelirlerini doğrudan etkileyebilir. Aynı enlemdeki iki şehirden biri sert bir iklime sahipken diğeri sıcak su akıntısı nedeniyle daha ılıman bir iklime sahip olabilir. Bu özellik tarım, turizm gibi faaliyetleri etkiler. Soğuk su akıntısının etkisinde olan bazı Güney Amerika şehir kıyılarında ise yağış görülmez. Ancak kış aylarında Loma adı verilen bir ot örtüsünün oluşmasına olanak verir. Bu ot örtüsü hayvancılığın gelişmesini sağlamıştır. Ayrıca bu sahillerdeki adalarda soğuk su akıntısının oluşturduğu besin zincirine bağlı olarak deniz kuşları yaşar. Bu kuşların çevre adalara bıraktığı guana adı verilen doğal gübre, azot, fosfor ve potasyum bakımından zengindir. Ve on dokuzuncu yüzyıldan beri tabakalar halinde çıkarılarak adaların yakınındaki ülkelerin önemli bir geçim kaynağı olmuştur.